Merhabalar. Nasılsınız? Sen nasılsın?
İyiyiz valla.
<laughs>
Çilekler çıkmış.
Valla bahçede iş çok fazla.
Maşallah. <laughs>
Ya buraya bayağı bir vakit ayırmamız lazım. Sen kargo yaparken tabii ben neler yaptım.
Neler yaptın?
Bak bu domateslerin bütün bu koltuk altını kopardım, budama yaptım.
Oo. Oo.
Hepsini ama nasıl olmuş biliyor musun? Sana anlatamam yani. İçine girilmiyor.
Valla.
Bunlar bizim domatesler sırık domates değil. Böyle sarkan yer tarla domatesiymiş.
Evet.
Bunları nasıl yapacağız bilmiyorum. Ya buraya sarkıtacağız.
Ha.
Nasıl olacak?
Yani burada nasıl olacak ki ben de bilmiyorum.
Acaba biz dikeyine gene o zaman bunlardan lazım.
Biz yine de yukarıya yapalım ya. Tamam.
Bunlar da nasıl uzamış? Bak hepsini salatalıkları falan hep bağladım.
Evet. Evet, bağlam.
Onlar da iç içe girmiş.
İç içe girmiş.
Anne ben sulasam.
Ay dur bir dakika, yanlış yere tutuyorum.
Acayip ya.
Ay şeftaliler ne güzel olmuş.
Ata gel.
Ben yalnız şurada kurumuş şey var, papatya diyorum. Yasemin. Onu bir.
Al bunu git yıka yani.
Aa, ama onunla yıkayamaz.
Elleri kirleme.
Elleri çok kötü. Köpek elledi şimdi.
Onu görmediler.
Görmediler. Bir göstersene, ben şu su boşu boşuna akıyor şu an.
Ata gel. İyice bunu git yıka.
Tamam.
Yeni arkadaşını gösterelim mi?
Olur da nasıl?
Dada. Gel. Gel.
Anne nasıl yıkayacağım?
Gel. Evet. Kapımıza bıraktıkları, dışarı bıraktıkları bir yavru köpek. Çok tatlı. Ata şimdi onunla oynuyor. Bunu sahiplendireceğiz. Çok tatlı bir köpek. Gel. Gel gel. Ata nasıl, güzel mi?
Evet.
Olmuş mu domates?
Hı hı.
Arkadaşın da biraz önce ata onu besledi. Evet, çimleri de biçtim. Makine tamir oldu. Biliyorsunuz, kaçırmış olabilirsiniz belki. Kayışı kopmuş içinde, 310 liraya gıda çarşısında Bosch yetkili servisinde tamir ettirdim.
Onu biçtik. Çimleri. Şimdi bakın patateslerimiz çıkmaya başladı. Gördüğünüz üzere daha yeni yapmıştık. Çıkmaya başladı. Tam bulayım vereceğim oğlum, bekle. Domateslerin hepsinin budamasını yaptım. Yarın öbürsü gün de ara çapa yapacağım. Domatesler çıkmaya başladı. Şunlara bakın. Salkım salkım. Bakın salkım salkım. Çok iyi durumdalar. Böyle. Ata domates istiyor. Ataya bir tane kızarmış domates bulalım. Ata var mı kızarmış? Ben göremiyorum. Daha bunlar olmamış oğlum. Salatalık vereyim. Kıtır kıtır ya. He? Of, hem de kocaman oğlum. Ama bunu git çok güzel bir şekilde yıka. Tamam mı? Bak burada da oluyor. <laughs> Hatta telin arasına girmiş ya. Yazık ya.
Neyin arasına?
Gel bak ya. Şuna bakar mısın ya? Yazık ya. Gel gel. Hayatında böyle bir şey gördün mü?
Bakayım. Al. Bakayım. Ne olmuş? Ah canımın içi. Kıyamam ben onu yiyeyim.
Al da yiyelim bari.
Dur ben onu bir yiyeyim. Ay yazık.
<laughs> Ulan ya. Aslında ben tabii buraya yanlış tel yaptım. Şimdi bana kızacaklar.
Niye?
Buraya aralıklı tel yapmamız lazımdı ki bu aradan sarkması gerekiyordu salatalıkların.
Ha.
Değil mi?
Evet.
Bir kütürtü ben ısırayım be.
Ah.
Bir tane ben ısırayım, bir tane sen ısır.
<laughs> Bitirdim.
<laughs> Bu kabağı buradan nasıl sökeceğiz? Patlıcanlara engel olacak.
Ay.
Burada da var. Burada da var. Bunu da almamız lazım.
Hmm.
Hep engel olacak bak ben sana diyeyim. Hı?
Evet, kabaklar çok pis yapar. Peki ben
Ulan tipe bak. Tipe bak. Tipe bak. Tipe bak. Tipe bak.
bitirmedim değil mi ilacını?
Yok. Şimdi buna iç parazit vereceğiz. Bir tane var elimizde. Vallahi ben bunlara mecbur bugün ilaç yaptım. Bu erik çok kötü oldu. İlaç yaptım. Gülümüze ilaç yaptım.
Hı. Daha geçenlerde gene böyle bir tane tip vardı. Onu da sahiplendirdik, hatırlıyor musun?
Evet.
Ay,
Yalnız çok güzel köpek olacak ha.
Çok güzel abi, evet. Ya bunun bir bakışı vardı dikiz aynasından. İnanamazsın. Sanki beni bekliyormuş orada.
O susamış ya.
Susamış.
Bunu da kırmışız ya, dur.
Susamış bu.
Allah kırıldı be.
Tek elinle olur mu ya?
Lan ya.
Bırak. Böyle kal. Ay çok susamış bu ya.
Bir su verin. Ön tarafta kaldı onun suyu.
Ah. Gel bakayım. Oğlum elimde. Çok su geliyor. Oy bebeğim ya.
Uzuyor mu naneler?
Evet başlamış biraz biraz. Ama daha vakti var tabii. Şimdi yeni budadım ya daha. Çok su istiyor tabii bu.
Ya şu dipleri nasıl yolacağız? Onları hep elimizle yolmamız lazım.
Evet elle yolunacak bunlar.
Yemeyeceğim bunu.
Bunların arasına ne?
Annene ver yesin.
He?
Yemeyecekmiş salatalığı.
Ver ben yerim. Niye yemiyorsun ya? Ne kadar güzel.
Buldum.
Ha, doğru mu?
Şurada asmamız var. Yeni yaptım.
Hayır yok güzelmiş ama.
He? E burayı sarsın, ne olacak ki?
Çok güzel. Evet. Harika da.
Mantıklı değil mi? Başka türlü kapatamıyoruz.
Kabak.
Evet bakın, bahçenizde kedi beslemenin faydalarını gösterelim mi?
Evet.
Bakın yılan. Bu yılan mı?
Yılan kabak. Yalnız yılan yavrusu olabilir.
Kertenkele ya bu.
Bence sinek.
Değil mi? Kafasını daha
Baksana elleri var, bu kertenkele ya.
Ha.
Kertenkele kertenkele yemiş.
Hani
Zavallı kertenkele.
Evet şimdi kenelerini ayıklayacağız.
Şey bana bir taş lazım ama minik bir taş. Ama onlar paramparça oluyor. Böyle sert bir taş lazım.
Tamam.
Ezeceğim.
Evet operasyona başlıyoruz.
<laughs>
Kurban bacaklarımın arasında yattı.
Annem ya.
Nerede var? <laughs>
Bir sürü yerde vardı vallahi gördüm demin de.
var.
Kulağında var bir kere. Kulağındakileri al. Kulağın içinde.
Sen iyi görüyorsun bu işi.
Baksana.
Ay çok kötü.
Bayağı büyük.
Ay içim bu ne?
Şurada var.
Bu ne?
Orada da var.
O ne? O yılan gibi bir şey var kulağın.
İşte o kocaman olmuş.
Ay şaka yapıyorsun.
Onları alacaksın.
Ay o kene mi?
Tabii koca.
Ay inanmıyorum.
Eline patlayabilir. O yüzden eldiven giy dedim.
Ay dur eldiven giyeyim. Nasıl iyi yakacağız o zaman onları, patlayamam.
O patladı mı ölür zaten.
Her yerim kan olur. E nasıl patlatacağız? Her yerime kan fışkırırsa.
Bir şey olmaz canım. En fazla Kırım Kongo kanamalı ateşe yakalanırsın.
Üf, ne kadar komiksin ya.
Sen yakalan. Ben niye yakalanıyorum?
Şurada var bir tane. Şurada bak kocaman.
Ay ay ay. Ne yapacağız onları?
Oo, nasıl bir ameliyathane ya burası.
Hayır ne yapacağız diyorum. Nasıl, nerede imha edeceğiz?
Bir taş verdim, ez orada.
Ay, her yer kan olacak ama. İçim kalktı şu an.
<laughs> Oğlum annen de bunu diyorsa gerçekten durum vahim.
Ay dur. Dur aşkım dur.
Piye görmek.
Şurada bak. Elimin altında.
Dur bir tane buldum. Ama sen onu şimdi bir rahatlat öyle. Şu anda hayvan öyle.
Evet.
Piye nerede?
Sev biraz mayıştıracağım. Dur almadım anneciğim daha.
Tamam. Kuş, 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 kuş. Kuş, kuş, kuş. Tamam, yok bir şey, yok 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 yok, tamam.
Bakayım.
Ya buna direkt ense damlası yapsak hepsi ölür de.
Piye aldı mı? Nerede? Pire?
Almadım ki daha döndü.
<laughs> Tipe bak. <laughs>
Zaten o tipin
Bunun adı çomar olsun.
Hayır, patates şişko.
şişko patates.
Patates şişko mu?
Mahmut onun adı.
Patates şişko.
Bunun baksana ağzının etrafı beyaz, patilerinin de ucu beyaz. Gördün mü?
Evet. Aşkım ne yapacağız?
Ama şu kulağındaki çok kötü.
Çok kötü. Ben içim kalktı şu anda ya.
O zaman gideyim ense damlası alayım ben.
Ya evet aldı ama nerede dökecek hepsini?
Onlar ölecek artık kaldığı yere.
Ense damlası olunca ölüyor mu?
Ölüyorlar.
Hepsi dökülecek mi kulaklarındaki falan?
Tabii.
Ay o zaman ay yazık ya hayvana.
Baksana şunu al bari, şu küçükleri topla.
Hiç izin vermiyor ki.
Bu kadar keneye gene iyi topaç gibi kalmış.
Evet. Ay bırakmıyor.
Bırakmıyor değil, tüylerine asılıyorsun sen şu an.
Hayır tüyünü asılmıyorum ya. Ne iğrenç bir hayvansın sen ya. Pislik yaratık.
Köpeğe demiyoruz tabii, kenelere diyoruz.
Keneye diyorum tabii. Ay ne yapacağım?
Oldu mu? Aldı mı?
İçim kalktı benim şu an. Hiç böyle olmazdı.
Aldı mı anne?
Evet.
Aldı mı?
Hmm.
Bakayım. Bakayım anne.
Ya bakma işte içinde. Neye keneye mi bakacaksın anneciğim? Kocaman olmuş. Nerede? Şişmiş kan.
Hadi bakalım.
Gitmiş mi ya?
Pişt. Ne yapıyorsun lan? He? Gece kaçmış. Ona yer yapmıştık. Çomar seni.
Tabii ki de nereden kaçmış?
Bir geldik ki kaçmış değil mi Ata?
Şuradan kaçmış.
Evet.
Nasıl orayı kapatacağız bir şekilde.
Yavaş oğlum. Oraya saklanıyor. Hoşuna gidiyor orası. Saklanıyor bak, tavukları izliyor oradan.
Aynen. Biraz
Bak işte bak Ata. Köpek eğitimi böyle olur bak. Bak artık tavuklara hiç zarar vermeyecek o büyüdüğü zaman. Bak kedilerle çok iyi anlaşacak. Bak kediler var. Diğer köpeklerle çok iyi anlaşacak. Bak şimdi hepsini tanıyor, gördün mü? Bak görüyor musun? Bak hepsini tanıyor. Küçüklükten böyle eğiteceksin işte. Değil mi? Vallahi tam hayvanat bahçesi gibi bir kuzumuz koyunumuz yok. Bak bak onlarla oynayacak.
Anne.
Garibimde bayağı kene vardı. Dün tek tek belki 50 tane temizledik. Şimdi gidip ense damlası alacağım ona. Parazit, iç parazit verdik, hap yutturduk, o vardı. Ama damlamız yok. Şimdi veterinerden ona ense damlası alacağız. Bakalım onu belki bugün sahiplendiriyoruz. Hayırlısı.
Evet, Kaan'a şimdi sürpriz yaptım. Buraya kurdum sofrayı. O zannediyor ki kahvaltı yapmadı. <laughs> Sürpriz! Hiç buraya ummuyordun değil mi?
Ne ara nasıl yaptınız be bunu?
<laughs> Yaparız.
Bir simit almaya gittim.
<laughs> Ama sen gelene kadar güneş geldi.
Şöyle çekelim.
Evet. Bir saattir seni bekliyoruz.
Ya da şuraya alalım büyücü istersen.
Olur, oraya alalım.
Buraya alalım yani.
Yo, biraz daha şuraya al, tamam olur ya öteye. Biraz daha şöyle al. He, oraya alsan bile yeter.
Tut bakalım.
Ha bakalım.
Bizim ballar olana kadar bir bal buldum.
<laughs>
Hı?
Çok güzel görünüyor.
Şeyden, Bayındır'dan.
Oh oh oh.
Güzel oldu burası değil mi?
Değil mi? Sanki kahvaltıya gelmişiz gibi hissediyorum şu anda. <laughs> Yeni ya.
Küçük köpeciğe dış parazit aldım.
Tamam. İyi yaptın.
O vesileyle simit aldım. Taze. Ankara simidinin yerini tutmasa da çok süper simit. Bayındır'ın en güzel simidi bence.
<laughs> Yumurtanı bitireceksin o tabii.
Evet, yaptık kahvaltımızı. Ah, birazcık böyle keyif yapıyoruz güneş gelmeden.
Aa.
Burada güzel oldu ama şuraya bir balkon veranda yapıp daha aktif kullanabiliriz. Böyle getir götür biraz zor oluyor.
Tabii.
Yani şu yukarıdan merdivenle aşağı inebilirsek
Evet.
o ahırı dolaşmak zorunda kalmayacağız.
Şimdi burada gitarımı çalayım biraz.
O zaman ne olacak biliyor musun? Şuradan pıt buraya ineceğiz. Sen bana seslen ya aşkım al şunu, ben hemen şuradan tık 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 merdivenle çıkacağım. Ön tarafla bir işimiz kalmayacak yani.
Evet.
Tabii başarabilirsek bakalım.
Olur olur.
Olur mu?
Olur canım yani.
Her şeyin vakti var. Bak ne güzel oldu.
Evet.
Buraları hatırlıyorsun değil mi?
Ay evet ya, ilk geldiğimizde ne berbat.
Şuradaki molozları falan hatırlıyor musun?
<clears throat> Hatırlamam mı ya? Çok kötüydü.
Ne uğraştık be.
Evet, çok çok aşırı zordu yani. Bir de şey, zamanla her şey oturuyormuş yani. Hani hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor insana. Ama ikinci senenin sonunda bitiyor.
Evet. Bu ne kızım? Utanmıyor musun sen köy yerinde böyle şeyler yemeye? Markasını kapatalım markasını.
Besel. <laughs>
Olmaz.
Evet, reklam olmasın. Ne o, zeytinyağlı.
Ama burada tereyağımız var ama bakın.
Ya canım çekti ya. Arada böyle bir değişik bir şey canım çekiyor. Hep tereyağı tereyağı. Ya çok yediğim bir şey değil aslında.
Şehir lezzetlerini mi özlüyorsun?
Yo, şehir lezzeti değil o ya. Böyle ne bileyim. Şehirde de yeme. Hiç şehirde hiç yemedim ben besel falan. Hiç hayatta yemezdim.
E şimdi ne alakalı yani, ne besel
Bilmem, böyle şey oldum.
değişiklik mi olsun dedim.
Değişiklik olsun diye. Bir de tereyağı malum fiyatlar. <laughs> Dedim biraz ucuz bir şey alayım bu sefer. <laughs> Kıyamadım paraya. <laughs> Bak sana ne diyeceğim. Bu masa var ya, bu masa.
Evet.
Bu masada şey, küçükken ben Ataka'dayken babaannem balkona koyardı. Yazın böyle karpuz falan yerdik üstünde, yemek yerdik. Onları hatırladım bir anda. <laughs> O karpuzun kokusu, tadı hala bende yani.
Anan karpuz dedim, biz karpuz yapmadık.
Damağımda.
Karpuz dikseydik keşke sana, ben de bizim karpuzumuzu yedirirdim.
Vallahi. Ay bir şey söyleyeyim. Dedem var ya böyle karpuzları alırdı, böyle torba torba getirirdi. İki torba, üç torba. Evde böyle arka odada bir sürü karpuz olurdu. O yatağın altı <laughs> karpuz doluydu böyle beş tane, altı tane, tamam mı? Hep onlar bittikçe yenir.
Nasıl ucuzmuş demek.
Nasıl ucuzmuş. Şimdi dalga geçiyorlar resimlerde falan, dilimle <laughs> satılıyormuş. Her şey dün kız kardeşim Ceren bir tane resim yollamış bizim gruba. Demiş ki eskiden demiş ki, işte şey demiş, çok dertlenirdik demiş. İşte hani kelek mi çıkacak, bozuk mu çıkacak, <laughs> bilmem ne mi çıkacak. <laughs> Artık dilim dilim olduğu için hepsinin içini görebiliyoruz, gönül rahatlığıyla alabiliyoruz diye <laughs> böyle bir şey ironi paylaşmış. <laughs> Çok güldüm. <laughs> Öyle yani durumlar.
Şeftalilerimiz bu arada oluyor. Çok lezzetli ama dolu vurmuş. Bazılarının üstleri bayağı bir zarar görmüş. Onun dışında kayısı ağacımızı bir an evvel yenilememiz lazım. Onu Ödemiş'ten aldığımız fideci Gizem şey yaptı, gelin dedi, şey yapalım dedi. Değiştirelim onu dedi. Yanına da bir şey daha hatta vereyim size hediye gibi bir şey demişti. Onu da bir halletsek aslında ama nasıl Ödemiş'e gitmek lazım, biraz uzak. <laughs> Dedim sen bu tarafa geliyorsan getirir misin ama onlar da buralara hiç gelmiyorlarmış. <laughs>
Bir fırsat yaratır gideriz gezmeye ya.
Evet.
Evet. Artık Paşa ile ayrılıyoruz.
Ya paşa ya.
<laughs> Hoş geldiniz.
<laughs> Paşa oldu. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
<laughs> Hoş bulduk, merhaba. Sağ olun, sizler nasılsınız?
Merhaba. İyiyiz valla.
Ne zamandır görüşemiyoruz Selçuk.
Ne zamandır görüşemiyorduk. Video çekemiyorduk.
Herkes merak ediyor valla, mesajlar atıyorlar. Camper var mı? Videosu gelmeyecek mi?
Çalışmalarımız devam ediyor.
<laughs> Ben de yakında gelecek diyorum.
Roblox
Özellikle meraklandırıyor mu yoksa
Roblox
Evet, bilerek yavaştan alıyorum abi.
Selçuk insanlar? <laughs> Ama senlik bir durum yok.
Roblox 2 var burada bak.
Onu söyleyelim.
Evet.
Roblox 2B.
Elimizde olmayan nedenlerden dolayı.
Evet, usta biraz yoğun, biraz geciktiriyor işleri.
Roblox 2K.
İnşallah gelecek mi?
Roblox.
Gelecek gelecek.
İyi tamam, bekliyoruz.
<laughs> Merak etme, ben de o iş.
Eşini de tanıtalım.
Türk Telekom mu?
Eşim Zeynep.
Merhaba.
Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Bir şey diyeceğim. Türk Telekom mu internet şifresi?
Bugün bizim bahçede buluştuk, değil mi?
Evet, bugün buluştuk,
İnternet
Hayırlı güzel
tanıştık.
şifresi Türk Telekom mu?
bir iş şey için vesileyle.
Evet, evet.
Evet.
Çok sevindik. Çok teşekkür ederiz valla.
Sen anlat ama mevzuyu bir, belki bilmiyorlardır. Bir
Onu söylemedik değil mi?
söyledik aslında da gene söyleyelim.
Söyledik. O zaman bunu işte sokakta bulduk.
Anne su.
Gene her zamanki gibi atılmış.
Su yok mu? Su.
İşte sahiplendirelim dedik.
Su yok mu?
Ondan sonra ben de dedim bugün bunu sahiplendiririz illaki.
Su. Ya su. Su.
Şey de istiyor su.
Oğuzhan da istiyor.
<laughs> Oğuzhan da istiyor sulanmak. Ondan sonra telefon geldi. Kaan aradı işte, ya dedi Selçuk alacakmış, şey yapacakmış.
Ben de Instagram'da gördüm.
Sahiplenmek istiyormuş. Ay ben zaten bir çığlık attım. Ay ne güzel, çok sevindim falan, çok güzel.
<laughs>
Çok iyi oldu ya.
Evet.
Hani bildiğimiz, sevdiğimiz insanlara, değerli insanlara
İnternet. Baba internet.
En azından
gitmesi.
Baba internet yap.
emin ellerde. <laughs> İçiniz rahat etsin.
Evet, emin ellerde olacak.
İnternet yap.
Bizim de demek ki görevimiz bu. <laughs> Köpek
Evet.
<laughs>
sahiplendirmek.
Ama şimdi bunu izleyenler kapımızın önünüze köpek bırakmasınlar, rica ediyoruz.
Yok tabii canım, hayır. Bunu ya bu böyle herhalde nasip derler ya işte, öyle bir şeydi.
Sırayla oynayalım mı? Boş mu? He. Tabletin interneti yok.
Yoksa çok görüyorum aslında ben ama yani mümkün değil.
Olur. Tamam.
Ben şey yapacaktım hani sokakta ezilmesin diye o gün aslında belediyenin
İlk önce ben oynayayım o zaman.
Hı hı.
burada Bayındır'da bir barınağı var. Ona teslim edecektim. Sonra ata da dedi ki anne ya dedi bir gün daha kalsa mı bizde dedi.
Ya yere neden?
O arada telefon gelmedi daha. Ondan sonra hadi tamam bugün de kalsın bizde kalsın madem dedim.
İlk önce ben oynayacağım.
Hani şey yaparız dedim, ilaç veririz hayvana, çok kenesi var.
Evet.
Sonra işte bir saat olmadı, telefon geldi.
Sahiplendirmişiz diye.
Valla inşallah mutlu olur sizinle.
İnşallah.
Ay inşallah. Atacığım onu alır mısın bir tane?
Siz buna dükkanda bakacaksınız.
Ama şimdi palazlanasıya kadar diyeyim yani şey
Tableti yerden al.
Hı hı.
olarak. İlk başta evde bakarız.
Paşa.
Bahçede.
Sonra dükkanın koruması mı olacak?
Sonra dükkana, dükkan komandosu.
Tam
<laughs>
<laughs>
komando olacak ama o bence.
Paşa oluyor. Evet. Zaten bir çobanlık var böyle gittiğinde.
Aynen evet.
Yattığı yerde uyuyor zaten.
Var var.
Şu an yazık bebek daha.
Evet, bebek ya da. Arada bir sulu süt veriyorum ben.
Çok küçük ya.
Sulu süt ekmek.
Evet aynen onu, evet.
Biraz mama.
Geldiğimizde burada mıydı?
Çünkü daha süt bebesi.
Karışık veririz. Evet, süt zamanı.
Yerdeydi.
<laughs> Öyle yani. İnşallah size uğur şans getirsin.
Ya yere gitme, yere
İnşallah.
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 götürme.
Biz Paşa dedik ama tabii onlar ismini ne koyar bilmiyoruz.
Paşa kalsın ya.
Paşa kalsın.
Kalsın mı?
Kalsın.
Bence tam paşa
<laughs>
Evet.
gibi surata baksana.
Paşa'yı
İsim babası sen olmuş oldu.
isim papa ata aslında.
Evet ata.
Ata mı koydu?
Aynen.
Ata dedi.
Ata papa.
<laughs>
Ata papa. <laughs> Paşa.
Paşa baksana surata, paşa gibi
Paşa'yı da sahiplendirmiş olduk.
Tam paşa. Uy.
Vereyim mi? Hasret gidermek ister
Selçuklara gitti.
Olsun,
misin?
İnşallah orada mutlu olurlar.
alırsın artık sana. Ben çok bağ kurmayayım.
İnşallah.
Selçuk zaten yakında görüşeceğiz seninle gene.
Görüşeceğiz yine videolarda.
İnşallah güzel camper'ın son halini sizinle paylaşacağız.
Hatta şöyle
Allah'ın izniyle inşallah.
varsa onlar kapardı.
Tekrar beraber olacağız. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz de
Eviniz çok güzel. Siz çok güzel insanlarsınız.
Çok beğendik.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
sağ olun. Siz de öylesiniz. Biz de.
Tekrar
Tanıdık çıktılar. <laughs>
Ha, bu arada eşiyle de şeymişiz. Aynı liseden mezunmuşuz. Göztepe Anadolu Meslek Lisesi mezunuymuş o da.
Evet.
Sadece birkaç sene falan var aramızda. <laughs> Yani neredeyse akraba çıkacaktık.
<laughs>
<laughs> O da öyle Üçkuyular'da işte oralarda büyümüş, okumuş. Ben de aynı öyle. Aynı bölgenin çocuklarıyız yani.
Evet.
<laughs> Güzel denk geldi. İnşallah biz geleceğiz size artık.
Bekliyoruz bir dahaki sefere.
Evet. Bir sonraki videonuzu bizim evde
Bize bekliyoruz.
Evet inşallah inşallah
bekliyoruz inşallah.
ama tur yaparız yani ona göre ha.
geleceğiz. Evet ev <laughs>
Yaparız abi.
Evimizi toplayalım o zaman siz gelin.
<laughs>
Aynen. Genel temizlik. <laughs> Gelmedi şeyden
Genel
Yo, temizliği de videoda yapabiliriz.
misafir öncesi.
Temizlik de çok seviliyor.
Seviyorlar mı?
<laughs>
Evet. Çok seviliyor temizlik şeyleri.
Tekrardan ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz tekrardan.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu tehlikeli oldu.